Depresyonda ortaya çıkan cinsel işlev bozukluklarında e, bir klinisyen tarafından değerlendirildikten sonra kişi eğer depresyondan kaynaklanan bir cinsel işlev bozukluğuysa burada doğrudan cinsel e, tedaviye yönelinmez ve depresyonun tedavi edilmesi beklenir. Çünkü depresyon düzeldiğinde depresyondan kaynaklanan cinsel işlev bozukluğu da kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Ancak eğer e, ortaya çıkan cinsel işlev bozukluğu e, antidepresan ilaçların yan etkisi ise bu durumda e, antidepresan ilacın e, niteliğine ve hastadaki kullanımına, durumuna göre klinisyen tarafından bir takım düzenlemeler yapılır ve bu yan etkinin ortadan kaldırılmasına çalışılır. Bu şekilde çözülür. Ama eğer kişinin hem depresyonu varsa ve hem de depresyondan önce var olan bir zaten cinsel işlev bozukluğu varsa bu durumda depresyonun tedavi edilmesi beklenir. Depresyon düzeldikten sonra kişi ayrıca cinsel terapiye alınarak ya da cinsel tedavisinde ne doğrudan yönelilerek sorunu çözülür.